Şimdi kendisinin bu argümanla alakalı sunmuş olduğu ilk itiraz şu. Şimdi argümanımız neydi? Evrenin bir başlangıcı var. Başlangıçta zaman, madde birbiriyle ilişkili olarak Big Bang anında yokluktan varlığa geçiş yapıyor. Yani yoktan bir varlık meydana geliyor. Demek ki bir zamanı ve maddeyi yaratan bir bilinç var. O da Allah'tır diyoruz ya. Kendisi diyor ki zaman kavramı Big Bang ile ortaya çıktı. O halde zamandan önce ne vardı gibi sen bir soru sormak saçmadır diyor. Çünkü zaman kavramı Big Bang ile, başlangıç ile ortaya çıkıyor diyor. Bu aslında Stephen Hawking'in sunmuş olduğu bir itiraz. Kendisi muhtemelen oradan okuyup bu itirazı sunuyor. Yani bir nevi argüman kısaca şu. Zaman Big Bang ile ortaya çıkıyor ya, o nokta başlangıç ya. Başlangıcın başlangıcını aramak saçmalıktır diyor. Çünkü zamanın kendisi o anda ortaya çıkıyor diyor. Hani biz zamanda geriye doğru gittikçe bir başlangıç görüyorduk ya. Diamond diyor ki başlangıç zaten Big Bang anı. Big Bang'den önce madde de yoktu, zaman da yoktu. O halde öncesinde ne vardı diye bir soru sormak saçmalık olur diyor. İlk olarak şunu belirteyim bu kendisinin itirazına karşılık. Nedensellik zaman içerisinde geçerli olan bir şey değildir. Çünkü zaman hem göreceli bir şey, hem hızlanabilen hem yavaşlayabilen bir şey. Bir nevi zamanın kendisi bile nedenselliğe tabi olan bir şey. Zaman kavramı zaten sonradan ortaya çıkıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi bunu zaman cetveli olarak düşünün arkadaşlar. Burası zamanın başlangıcı ya. Diamond diyor ki başlangıç burası diyor. Sen buradan önce ne vardı diye soramazsın diyor. Halbuki şu zaman demiş olduğumuz cetvelin kendisi sonradan ortaya çıkıyor. Bunun hiç olmadığı bir ortamda zamandan, mekandan, maddeden münezzeh, yani bizim içerisinde bulunmuş olduğumuz fizik kanunlarından münezzeh, bağımsız olan bir etken sonucu zaman ortaya çıkıyor. Biz diyoruz ki bu zamanı ortaya çıkaran etken nedir diyoruz. Bunun öncelikle sonralıkla bir alakası yok. Bunun tamamen nedensellikle bir ilgisi var. Ve nedensellik her şeyden önce sizin nedenselliğin zaman içerisinde geçerli olduğunu ispat etmeniz gerekiyor. Ancak zamanın göreceli olması, zamanın hızlanabilen, yavaşlayabilen, eğilip bükülebilen bir şey olması, yani göreceli olması, izafiyet teorisine bakabilirsiniz. Bu zaten nedenselliğin zaman içerisinde sınırlı olmadığını gösteriyor. Zamanın kendisinin bir nedene tabi olduğunu gösteriyor. O yüzden kalkıp da Big Bang'den öncesini sormak saçmadır deyip bir itiraz sunmak argümanı gerçekten çürüten bir itiraz değil. Devam edelim. İkinci problem ise şu diyor kendisi. Big Bang hiçlikten gelmeyi değil, varlığın ne zaman ortaya çıktığını kanıtlıyor diyor. Şimdi bu alanda sen de otoriter değilsin, ben de otoriter değilim. İkimiz de fizikçi falan değiliz. Bu alanda otoriter insanların sözü bizim için önemli. Sen nasıl ki bilim insanının okumuş olduğun kitaplara ve makalelere dayanarak bir şeyler söylüyorsan, ben de aynı şekilde kitapları okuyarak, aynı şekilde makaleleri okuyarak bir şeyler söylüyorum. Big Bang'den önce hiçbir şeyin var olmadığını söyleyen fizikçi insanlar var. Bununla alakalı zaten kaynak vereceğim. Bu adamlar Big Bang'den önce hiçbir şey yoktu diyorsa, madde, zaman hiçbir şey yoktur diyorsa, o halde bizim kalkıp da halen Big Bang aslında hiçlikten gelmeyi ispatlamıyor dememiz çok da doğru bir itiraz değil. Devamında diyor ki çünkü belki de Big Bang'den önce bir şeyler vardı diyor. Belki de Big Bang'den önce bir şeyler vardı diyor. Evet vardı zaten, biz teizmin iddiası bu zaten. Big Bang'den önce bizim bilmiş olduğumuz, algılamış olduğumuz zaman, mekan ve maddeden münezzeh olan bir ortam vardı. O ortamda da Tanrı vardı diyoruz. Neden? Çünkü Big Bang, zaten bunu bilim insanları söylüyor, şu sözüme dikkat edin. Fizikçi Paul Davies diyor ki Big Bang her yönüyle çok iyi düzenlenmiş bir oluşumdur diyor. Her yönüyle çok iyi hesaplanmış bir oluşumdur diyor. Ve bu saatten sonra zaten bunu Tanrı'ya bağlamaktan başka herhangi bir seçenek yok. Biz zaten ortada var olan bir bilinçten bahsediyoruz. Big Bang'i düzenleyen, hesaplayan ve tetikleyen etken neyse bilinçli bir varlık olmalı. O bilinçli varlığa da biz zaten Tanrı diyoruz. Belki Big Bang zamansızlık demek değildi diyor. Evet. Burada Big Bang'in yani olduğu yerde zaman olmasa bile başka bir yerde belki zaman vardı diyor. Az önce değinmiştim zaten. Tek evren bu evren olmayabilir. Belki de Big Bang bambaşka bir şeydir diyor. Şimdi zaten değinmiştim. Burada zamandan mekandan münezzeh olan bir etken olduğunu zaten biliyoruz. Zaten argüman buraya dayanıyor demiştim. Ama şunu belirteyim. Bir şeyin varlığına da %50 üzerinde kanıt varsa halen kalkıp da %5, %10 şunlar şunlar olabilir deyip kaçmak sadece bir kaçıştır. Hani belki de sarılmanın bu noktada bir mantığı yoktur. Eğer bir şey %50, %50 olsa o zaman deriz ki evet agnostizm doğru, bu konuda agnostik kalmamız gerekiyor. %100 emin olamadığımız için bilmiyorum, bilmiyorum dememiz daha mantıklı derdik. Ancak burada %50 üzerinde bir kanıt varsa, mantıksal olarak Tanrı'nın varlığına dair kanıt varsa halen şu da olabilir, bu da olabilir deyip kaçmak sadece bir kaçıştır. Videonun devamında kendisi izafiyet teorisine giriyor. Biliyorsunuz zamanın göreceli olması falan, kara deliğe, evrenin örtü gibi düz oluşuna falan bahsediyor. Bunlar zaten bilimsel şeyler. Bunlara herhangi bir itirazımız yok. Bunlar zaten kitaplarda geçen şeyler. Ancak benim burada elime almak istediğim başka bir nokta var. Kendisi diyor ki zamanın göreceli olması bazı kutsal kitaplarda bile geçer diyor. Zamanında insanlar bunları düşünmüşler diyor. Zamanında insanlar nasıl düşünmüş olabilir bunu acaba? Bu normalde nonteizmin açıklayamadığı bir şey çünkü biz bunları insanlara Kur'an mucizesi olarak sunuyoruz. İnsanlar bunu nasıl düşünüyor acaba? Hani insanlar var olan hangi olayı gördüler de zaman göreceli bir şey, zaman hızlanabiliyor, yavaşlayabiliyor, zaman göreceli bir şey kavramını nasıl ortaya atabildiler acaba? Hani insanlar zamanında bunu düşünmüş demek de bu olay çözülmüş olmuyor. Hadi insanlar bir şekilde zamanın göreceli olduğunu iddia ettiler diyelim. Misal işte geceleyin uyurken zaman çok hızlı geçiyor, demek ki zaman göreceli falan demiş olabilirler. En kötü ihtimalle öyle düşünüyorum şu anda. Tamam da bir insan sadece zamanın göreceli olduğunu buradan yakalasa bile Kur'an-ı Kerim'de hem nasıl genel izafiyete hem de özel izafiyete değiniyor ki? Biliyorsunuz ki zamanın hem genel izafiyet teorisi var hem de özel izafiyet teorisi var. Birisi harekete bağlı, diğeri ise mekana bağlı. Hani yer çekiminden uzaklaştıkça zamanın hızlanıp yavaşlamasıyla alakalı olan bir şey. Hatta Stephen Hawking bunu kitabında şöyle bir örnek verir. Bir ikiz düşünün arkadaşlar, tek yumurta ikizleri. Bu ikizlerden bir tanesini yer çekimine en yakın yere koyalım. Birisini yer çekiminden en uzak olan bir yere koyalım. Aradan 20 sene geçtikten sonra biri diğerinden daha çabuk yaşlanmış oluyor. Çünkü zaman göreceli bir şey. Bununla alakalı başka başka testler de var da şu an konumuz o değil. Şimdi birisi özel izafiyet demiş olduğum gibi diğeri ise genel izafiyet. Birisi yer çekimine, birisi ise hıza dayalı. Kur'an-ı Kerim'de ise ikisine birden atıf var. Me'aric suresinin 4. ayeti ne diyor? Süresi 50 bin yıl olan bir günde ona yükselir diyor. Yükseliş hızına atıf yapmış bakın. Diğerinde ise Allah katında.
Allah katına bir gün sizin saya geldiğiniz 1000 yıl gibidir diyor. Bir mekanda, yani farklı bir mekanda zamanın göreceli olduğundan bahsediyor. Kur'an hem bir ayetine genel izafiyete değiniyor hem de diğer ayetine özel izafiyet teorisine değiniyor. Hani insanlar bunu nasıl düşünmüş olabilir? Ben onu merak ediyorum. Hani insanlar zamana düşünmüş demek de olmuyor bu. Kutsal kitaplara geçtiğine göre gerçekten demek ki insanüstü bir varlık tarafından bu kitaplar gelmiş ki bu yüzden bu kitaplar bu bilgileri barındırıyor. En mantıklı görünen açıklama budur. Zaten bu teizmin en açık ispatlarından bir tanesi. Devamında işte kendisi kara delikten falan bahsediyor. Kara delik hakkında iki teori varmış. Bunlardan bahsediyor. Birinci teori kara deliğe giren şey hiçliğe karışır, kaybolur. İkinci teori ise kara deliğe giren şey başka bir yerden fırlar. Yani kara delik beyaz delik teorisinden falan bahsediyor. Bir yerde kara deliğe giren şey hiçliğe karışır, tam zıttı olan belki de beyaz delikten fırlar diyor. Belki de beyaz delikler vardır ve beyaz delikten fırlar diyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şu kara delik, şu da beyaz delik olarak düşünün. Kara delik buradan bir şeyleri alıyor, somuruyor. Yani hiçliğe karıştırıyor. Buradan ise ortaya çıkartıyor. Bu durumda da zaten Big Bang'in bir anlamı olmaz diyor. Buna zaten siz Big Bang diyorsunuz diyor. Yani Big Bang'in aslında beyaz delik olduğunu söylüyor. Ancak şunu belirteyim arkadaşlar. Beyaz delikler şu anda ispatlanamadı. Hatta birkaç sene önce vefat eden Stephen Hawking de son makalesinde beyaz deliklerin keşfedilememiş olduğunu söylüyor. Bunun dışında beyaz delik teorisi aynı zamanda entropi yasasıyla çelişkili olan bir şey. Yani bir teori ortaya atılıyorsa bu teorinin diğerleriyle çelişkili olmaması gerekiyor. Fakat beyaz delik teorisi ise doğrudan entropi yasasıyla tamamen çelişkili olan bir şey. O yüzden kalkıp da beyaz deliği bir itiraz olarak sunmak, Big Bang'in aslında bir beyaz delik olduğunu iddia etmek çok da tutarlı bir itiraz değil. Devamında şunu söylüyor. Mantıken bir şey ya vardır ya yoktur. Varlık hiçliğe, hiçlik de varlığa gidemez. Eğer siz kara delikle varlığı hiçliğe götürüyorsanız hiçlikten de varlık gidebilir anlamına gelir bu diyor. Ancak burada yapmış olduğu mantıksal çıkarımın bilimsel olarak herhangi bir geçerliliği yok. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Fiziksel olarak bir şey varlıktan yokluğa gidemez, yokluktan da varlığa gelemez. Ve biz şu anda evrende hiçbir olayın yokluktan kendi kendine sebepsiz olarak ortaya çıktığını görmüyoruz. Bir anda yokluktan madde ortaya çıkmıyor yani. Yani şöyle düşünün, evinizin ortasında bir anda bir ağaç belirmiyor değil mi? Ağacın belirmesi için ne olması gerekiyor? Önce evinizin içerisinde toprak olması gerekiyor. Gerekli koşullar, güneş ışınları falan aklınıza gelecek her türlü koşulların var olması gerekiyor. Gerekli koşullar sağlandığı takdirde tohumu ekersiniz ve oradan bir ağaç ortaya çıkabilir. Aradan da yıllar geçmesi gerekir. Fakat bilimsel olarak dikkat ederseniz bu ağacın varlığı bile yine kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Yokluktan bir anda varlığa geçiş sağlamıyor. Var olanlardan hareketle varlığa geçiyor. Buraya dikkat edin. Bilimsel olarak hiçbir şey sebepsiz yere yoktan var olmaz. Var olan şey de yok olmaz. Mesela bir nesneyi elinize alın. Bu nesneyi yakın, parçalayın. Aklınıza gelen her şeyi yapın. Bu maddeyi yine yok edemiyorsunuz. Sadece şekil değiştiriyor. En basitten yaksanız bile buhar olup havaya karışıyor. Yok edemiyorsunuz yani. Şimdi kendisinin yapmış olduğu bir şey varlıktan yokluğa gidebiliyorsa yokluktan da varlığa gelebilir iddiasının bilimde herhangi bir geçerliliği yok. Ha bazıları bana şunu söyleyecektir. Kuantum alanında bazen kendiliğinden yokluktan varlığa geçen bazı şeyler var diyorlar. Ancak bu normalde ispatlanmış bir şey değil. Normalde şu an konumuz kuantum olmadığı için fazla detaya girmeyeceğim ama kuantum alanında yokluktan varlığa geçen şeyler bile doğrudan kuantum dalgalamayla alakalı. Ve şunu belirteyim, kuantumun birkaç tane yorumu olduğunu aklınızda bulundurun arkadaşlar. Fazla detaya girmiyorum çünkü herkes kuantumun ne olduğunu bilmiyor. Bilmiyorum diye kendi kendinize cahil olduğunu düşünmeyin. Çünkü bilim insanları da zaten şu anda %100 olarak kuantumun ne olduğunu bilmiyor.
Devamında ise diyor ki zaten az önce değinmiştim. Eğer varlık solucan deliği, tavşan deliği mantığıyla bir taraftan hiçliğe gidiyor, bir taraftan da varlığa geçiyorsa bu durumda yine hiçlikten fırlamış olur. Big Bang'in yine bir anlamı olmaz diyor. Az önce belirtmiştim. Beyaz deliklerin varlığına dair bir ispatı yok ve entropi ile çelişkili olan bir şey. O yüzden bunu itiraz olarak sunmak çok da doğru bir şey değil. Yani diyor madde aslında sadece form değiştiriyor olur. Madde hiçliğe karışmaz, hiçlikten gelmez, maddeye atılmış değildir. Madde ezeli ve ebedi olur diyor. Teorisi yanlış çünkü bahsetmiştim. Fizikçilere göre, bilim insanlarına göre başlangıç yani Big Bang anında hiçbir şey yoktu. Bir şey yoktu yani madde ezeli ve ebedi değil. Yani bu bilim insanlarının ifadesi. Bu alanda kendisi de otoriter değil, ben de otoriter değilim. Ancak biz yine de farz edelim ki madde ezeli olsun. Bu yine de Tanrı'nın var olmadığı anlamına gelmez. Neden biliyor musunuz? Madde bilinçli bir varlık değildir ve bilinçli olmayan madde bilinçli bir canlılık ortaya çıkartıyor. Yani biz bilinçli canlılarız. Bu evreni düşünebiliyoruz, sorgulayabiliyoruz. Maddenin ne olduğunu inceleyebiliyoruz, araştırma yapabiliyoruz ya. Maddede bilinç yoktur. Bilinci olmayan maddenin bilinçli bir canlı ortaya çıkarabilmesi için iki etken lazımdır arkadaşlar. Bir, ya maddenin bilinçli olması gerekir ki maddede bilinç yoktur. İkincisi ise şu, maddenin bir bilinç kontrolünde yani Tanrı kontrolünde olması gerekiyor. Maddenin de bilinci olmadığına göre maddenin ancak bir bilincin yani Tanrı'nın kontrolünde olması gerekiyor. Bu durumda zaten doğrudan maddenin bilinçsiz oluşundan bile biz bir Tanrı'nın varlığını anlayabiliyoruz. Tabi bu felsefi bir çıkarım, felsefi bir argüman. Eğer rasyonelist bir insan iseniz yani sizin için kriter akıl ise gerçeği akla göre anlıyorsanız o halde bu zaten Tanrı'nın varlığına dair çok basit bir ispattır. Devam ediyor. Antik Yunan buna nous demişti. Yani sürekli değişen madde demişti diyor. Peki değiştiren nedir demişti. Buna akıl yaratmıştı diyor. Çünkü arkadaşlar fıtrat değişmiyor. Antik Yunan her ne kadar maddenin ezeli olduğunu düşünse de ki hepsi düşünmüyor zaten. Maddenin ezeli olduğunu düşünen Antik Yunan felsefecileri bile maddenin bilinçli olmaması sebebiyle, her şeyi açıklayamaması sebebiyle fıtrat olarak bu maddeyi değiştiren nedir, bu maddeye etki eden etken nedir diye sorgulayarak yine bir tanrının varlığını arıyorlar. Çünkü bu sorgular yani bu soruları sorma ihtiyacımız bizim fıtri bir ihtiyacımızdır. İslam zaten Rum suresinin 30. ayetinde Allah'ın herkesi aynı fıtrata göre yaratmış olduğunu söylüyor. Fıtrat değişmiyor yani. En cahil zamanda yani en cahil çağda yaşamış olsanız bile var olanlardan hareketle bir var edene ulaşıyorsunuz. En modern çağda kuantum fiziğini inceleyen bir fizikçi olsanız bile, bir bilim insanı olsanız bile yine var olanlardan hareketle var eden bir tanrıya ulaşabiliyorsunuz. Yani bilimde ne kadar gelişmiş olsak da felsefede hep aynı kalıyoruz diyor. Evet, çünkü fıtrat değişmiyor. Felsefe zaten fıtrattan gelen bir şey. Fıtratın değişmemesi sebebiyle bilimde ne kadar gelişirsek gelişelim, görmüş olduğumuz şey her zaman aynıdır. Tabiri caizse hiçbir şey bilmeyen bir insan, yani dağda yaşayan bir insan bile güneşin doğup batmasıyla toprağa ekilen tohumdan bir şeylerin ortaya çıkmasıyla bir sistemin varlığını görebiliyor. Bugün kozmolojiyi inceleyen de biyolojiyi inceleyen insan da yine var olan sistemi her halükarda görüyor. Fıtrat değişmiyor yani. Bu değişen bir şey değil. Çünkü diyor felsefe ve din olarak işin içine Tanrı'yı kattığımız zaman pek bir gelişme kat edemiyoruz çünkü veri elde edemiyorsunuz diyor. Burası normalde bakış açısıyla alakalı ama ben aksini düşünüyorum çünkü şöyle bir şey var. İşin içerisine Tanrı'yı kattığımız zaman aslında her şey anlam kazanmaya başlıyor. Yani şöyle düşünün.
Ben eğer bir bilim insanı olacaksam, bir ateist olarak bilim insanı olacaksam evreni araştırma ihtiyacım sadece meraktan gelir. İşte nasıl oluşuyor, bir şeyler nasıl gerçekleşiyor falan. Bu sadece meraktan gelir. Ama ben inançlı bir bilim insanıysam doğrudan evreni araştırma ihtiyacı hissettiğim zaman Tanrı nasıl yapmış? Tanrı'nın eylemini inceliyorum. Tanrı'ya her baktığım zaman hayran kalıyorum. Yani onun eserine baktığım zaman onu daha iyi tanıyacağım mantığıyla daha iyi bir motivasyonla daha iyi bilim yapabilirim. Yani ortaya Tanrı'yı koyduğumuz zaman veri elde edemiyorsun diye bir şey yok. Normalde şöyle bir şey var. Nasılların içerisine Tanrı'yı koyduğumuz zaman sorun ortaya çıkıyor. Yani adama diyorsun ki evren nasıl oluştu? Allah yarattı de geç. Bu yanlış bir şey. Kur'an sana bir şey açıklayamadığın zaman Allah yarattı de geç demiyor. Ankebut suresi 20. ayetinde Allah diyor ki yeryüzüne gezin ve dolaşın da Allah'ın yaratılışı nasıl başladığına bakın diyor. Allah nasıl yapmış bak diyor yani Kur'an. Devamında diyor ki biz soyut olan Tanrı'ya, hakkında hiçbir şey bilmediğimiz Tanrı'ya etrafımızdaki somutlara gitmeye çalışıyoruz. Bu da bacaklarınız olmadan zıplamaya çalışmaya benziyor diyor. Yani biz soyut olan bir Tanrı var. Onun ne olduğunu somutlara, etrafımızdaki örneklere bakarak anlamaya çalışıyoruz. Newton der ki Tanrı eserleri aracılığıyla bilinir der. Yani biz her ne kadar Tanrı soyut da olsa, Tanrı'yı her ne kadar görmüyor olsak da var olanlardan hareketle onun nasıl olduğunu, yani her ne kadar nasıl olduğunu tam %100 kavrayamıyor olsak da var olanlardan hareketle onun varlığını anlayabiliyoruz. Yani şöyle düşünün. Bir resim gördüğünüz zaman yine resim ve ressam örneğine pek girmek istemiyorum. Klişe bir örnek oluyor ama bir resim gördüğünüz zaman ressamın hakkında herhangi bir bilgiye sahip olmasanız da örnek vereceğim, bu ressam kız mı erkek mi? Veya ne bileyim şişman mı zayıf mı? Yaşlı mı genç mi? İşte hayat en sevdiği renk nedir? Neleri sever, nelerden hoşlanır? Bunları %100 bir şekilde kestiremiyor olsak da sadece resmin varlığından o ressamın varlığını anlıyoruz. Onu %100 bilmiyor olsak da, onu kavrayamıyor olsak da sonuçta onun varlığını biliyoruz arkadaşlar. Normalde bahsetmiş olduğu buna da ignosizm deniyor. İgnosizm yani Tanrı tanımlanamaz görüşü. Fazla detaya girmeyeyim ben. Siz olayı anladığınızı düşünüyorum. Yine anlamayanlar olacaktır. Şu şekilde anlatayım ben size. Şimdi bir evin içerisindesiniz. Evde tek başınasınız. Kapılar falan kapalı. Pencereler kapalı. Eve hiç kimsenin girme şansı yok. Yattınız kalktınız, sabah baktınız ki evin ortasında bir sofra hazırlanmış. Bir yemek var yani. Bakıyorsunuz çok güzel bir sofra hazırlanmış. Siz kapıyı kontrol ediyorsunuz. Kapıda bir zorlanma yok. Pencerede zorlanma falan yok. İçeriye birinin girdiğine dair elinizde hiçbir kanıt yok. Ama siz sadece var olan yemek sayesinde bile birinin gelip bu sofrayı hazırladığını biliyorsunuz. İşte bu sofrayı hazırlayan kişi kimdir? Adı nedir? Kimlerdendir? Kız mı erkek mi? Şişman mı zayıf mı? Genç mi ihtiyar mı? Bunu bilmiyor oluşunuz onun var olmadığı anlamına gelmiyor. Onun her ne kadar kim olduğunu bilmiyor olsanız bile var olanlardan hareketle onun varlığını anlayabiliyorsunuz. Anladığınızı düşünüyorum artık. Fazla uzatmayacağım çünkü bayağı bir konu var. Devamında kendisi Big Crunch'tan bahsetmiş, yani büyük çöküş teorisi. Bilmeyenler için şu şekilde anlatalım. Hani evren sürekli olarak genişliyor ya. Bu genişleme bir yerden sonra tersine dönecek ve evren yine tekilliğe gelecek. Tekillikte tekrar büyük patlamayla tekrar evren oluşmaya başlayacak. Yani sürekli olarak bu film böyle devam edecek. Evren genişleyecek, çökecek. Genişleyecek, çökecek. Ebediyete kadar, ezelden ebediyete kadar hep evren bu şekilde devam edecek. Bunu savunan görüş aslında Oscillating Universe, yani açılı kapalı evren modeli olarak biliniyor.
Kendisi bu teoriyi savunarak Big Bang'in anlamsız olduğunu iddia ediyor. Şimdi başlangıçtan şunu söyleyeyim. Normalde bu açılır kapanır evren modeli Kur'an'la çelişen bir şey değil. Yani Tanrı'nın var olmadığını gösteren bir şey değil. Doğrudan Tanrı'nın varlığını ve İslam'ın doğruluğunu ispatlayabilen bir şey. Neden biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim buna zaten bir yerde üstü kapalı bir şekilde atıf yapıyor. Enbiya suresinin 104. ayeti. Ayette Allah diyor ki göğü kitabın sayfalarını dürer gibi düreceğimiz günü an diyor. Hani evren düz ya, kendisi de zaten bahsetmişti. Evren bir örtü gibi dümdüzdür. Kur'an zaten sanki bir kağıdın sayfasına benzetiyor. Kitabın sayfalarını dürer gibi göğü düreceğimiz günü an diyor. Gök dürülecek yani gök dümdüz olan bir şey. Tıpkı onu ilk yaratılışına başladığımız gibi kendisini iade ederiz diyor. Evrenin başlangıçtaki hali neydi? Yani ilk yaratılışta Allah'ın başlamış olduğundaki hali neydi? Tekillikti ya. Onu diyor geri iade ederiz diyor. Tekilliğe iade olur diyor. Bu da zaten açılır kapanır evren modeline çok güzel bir atıf yapıyor. Ve devamında ise şunu söylüyor. Arapça olarak söyleyeceğim burayı. İnne kunne failin. Kesinlikle biz yapanlardık. Buraya dikkat edin, kunne ifadesi kullanmış. Kunne, biz bunu yapanlardık diyor. Yani bir nevi zaten evrenin sürekli olarak açılır kapanır evren modeline atıf yaparcasına Kur'an diyor ki biz bunu zaten yapanlardık diyor. Hani ilk defa yapacağız değil. Biz bunu zaten yapanlardık diyor. Yani bahsetmiş olduğu teori doğru olsa bile bu doğrudan Kur'an'la bağdaşan bir şey. Kur'an'ı doğrulayan bir şey. Biz yine işin felsefi boyutuna girelim. Yani evren sürekli olarak genişleyip çöküyorsa, bir patlama sonucu tekrar tekrar ortaya çıkıyorsa, ebedi ebedi olarak da bu şeyle devam edecekse o halde başlangıcın anlamı kalmaz mı? Konusuna gelecek olursak şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde başlangıcın yine anlamı olur. Çünkü biz şu anki evrenden önceki evrenin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bize göre, yani teizme göre evrenin başlangıcından önce yine bir şeyler vardı. Allah'ın katı vardı mesela. Zamanla, mekanla, maddeden münezzeh olan Allah vardı. Allah sonradan burayı varlığa geçirdi. Bu mantığa göre zaten başlangıcın yine anlamı oluyor. Yine de biz diyelim ki hadi başlangıcın gerçekten anlamı olmuyor. Bizden önceki evrenler de yine aynı şekilde evrenlerde. O halde başlangıcın bir anlamı yoktur desek bile bu yine var olan sistemin varlığını açıklayamıyor. Burayı fazla uzatmaya gerek yok. Zaten değinmiştim. Hani çoklu evrenler varsa veya evrenin başlangıcı yoksa bu yine hiçbir şey açıklamıyor. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler vardır sorusunu açıklamıyor. Var olan sistemi açıklamaya yine yeterli gelmiyor arkadaşlar. Devam edelim. Buradan itibaren kendisinin katılmış olduğum bazı sözleri var. Mesela diyor ki eğer inançlı biriyseniz diyor bu anlattıklarımdan sonra şunu diyeceksiniz. Tamam diyelim ki bu anlatmış olduğum olaylar doğru. Kara delik, beyaz delik teorisi doğru. Madde hiçliğe gidebiliyor, hiçlikten gelebiliyor. Peki bunu kim yapıyor? Maddeye etki eden, maddeyi değiştirmeye karar veren şey nedir diye soracaksınız diyor. Özetle ilk etki edici nedene geliyorsunuz diyor. Hayır, ilk etki edici nedene gelmiyoruz. Biz burada doğrudan düzenin varlığına geliyoruz. Yani evren ezeli ve ebedi olsa bile bilinçsiz olan maddenin bilinçli olan bu insan nasıl ortaya çıkardığı sorusu halen havada kalıyor ve sistemin varlığını açıklamaya yetmiyor. Biz bunu söylüyoruz. Bu da sizi inançlı yapan şey diyor. Ne görürseniz görün arkasında mutlaka bir etki, bir parmak görmeniz gerekiyor diyor. Evet, bu kısmen doğru. Çünkü var olan sistem kendi kendisini açıklayamadığı için biz ortada bir bilinç arayışına geçiyoruz. Buradaki iddiası kısmen doğru.
Madde ezeli olsa bile bu neyi değiştirir diyor. Tanrı her türlü var olabilir diyor. Evet, buna zaten değinmiştik. Madde ezeli olsa bile bilinçli olmaması sebebiyle her şeyi açıklamaya yeterli değil. Bu yüzden yine biz bir Tanrı arayışına geçiyorduk. Çünkü Tanrı'yı bir varlık olarak değil bir amaç olarak görüyorsunuz. Aynen. Tanrı'yı nedenlerde değil niçinlerde görmeye çalışıyorsunuz. Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel söylemişsin. Burada %100 haklısın. Tanrı ne amaçla ne için gibi soruların cevaplarını vermeye çalışır. Din zaten bu yüzden vardır diyor. Evet, kısmen doğru. Nedenlerin cevabını bilimle almanız lazım. Bilime de Tanrı'yı katmamanız lazım. Yani bir şeyin oluşumu bilimsel ise buraya Tanrı'yı koymamak lazım. Tanrı'yı biz doğrudan bu evren niçin oluşmuştur? Niçin bilinç vardır? Niçin fizik kanunları vardır diye amaçlarda görmemiz gerekiyor. %100 katılıyorum buraya. Yani diyor sizi inanmaya götüren şey varlık nasıl oluştu değil niçin oluştu sorusudur diyor. Burası da doğru. Şu ana kadar katıldığım yerleri söyledim çünkü yani bu adamın söylemiş olduğu hiç mi doğru bir şey yok demeyesiniz ve objektif olduğumu görün diye özellikle katılmış olduğum yerleri de burada özellikle belirtme ihtiyacı hissettim.